Ben de yapabilirim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yine bir Opel Astra 2011 model Opel Astra Station Wagon tesla ekran. Newfron marka 4 GB RAM 32 GB ROM olan tesla ekran takacağız. Daha önceden kendi aracıma çekmiştim biliyorsunuz. Şimdi yine aynı ürünü bu sefer de buna takacağız. Ürün bu. Ürün bu arkadaşlar. Videonun uzamaması için ara ara durdurup tekrar yerinden başlatacağız. Ve gördüğünüz üzere ön paneli sökmeye başlayacağız. Söktükten sonra da kamera ön tarafa kamera ve arka tarafa kamera çekilecek.
Bastım.
Arkadaşlar geçen kanalda bir arkadaş sormuş cep telefonu şarj ediyor mu diye, denedim. Şarj etmiyor biliyordum ama şarj ediyor. USB'den aldığı için hiçbir problem olmuyor. Bende Xiaomi telefon var. Yani şarj ediyor. Sıkıntı olmuyor. Onun da bilgisini vereyim yani.
Kontağı kapatayım mı? Dur. Boşalmamak, parklamam lazım.
Al. Arkadaşlar aracın ön kamera yerinin montajını yaptık. Tam yerine oturtamadık ama şöyle Opel logosunun altına buradan bunu plastik kelepçeyle şuradan motorun içerisine aldık. Ve bu şekilde olacak. Bunu bez bandına mutlaka dolayın. Motor ısısından dolayısıyla kablo hamur gibi oluyor. Elektrik tesisatında bir sıkıntı çıkartabilir. Buna dikkat edin. Ve kablolar bu taraftan geçti. Aracın içerisine aldık. Ve çıtaların içerisinden arka kameranın burayı arka çıtalardan aldık. Arkayı da göstereyim. Bu Opel Astra Station Wagon olduğu için Kamera şu an şurada. Bunu buraya sabitleyeceğiz. Sabitledikten sonra döşemelerini takacağız. Şöyle uzaktan göstereyim. Ve bitecek. Montajını da göstereyim. Arkadaşlar USB kablosunu torpido gözünün içerisine çıkarttık. Ön kamera kablosunu ve arka kamerayı da bu CCTV denen yer var. Gördüğünüz üzere buraya. Ve diğer kamera kablosunda nereye? Şurada ne yazıyor? AUX yazıyor. Buradan alıyorsunuz. Tetikleme kablosunu mutlaka şunu bağlayın. Ön kamera için. Ve ondan sonra şeyler hazır. Soketler, şu bağlantılar dikkat edin. Bunlar yerinde olacak. Ve bu şekilde aracımız şöyle de gösterelim. Tesla ekran 4 GB RAM 32 GB ROM olan şu anda stabil şekilde çalışıyor. Bitmiş halinde de gösterelim. Daha detaylı video çekmedim zaten, benim diğer videolarımda da mevcut. Bunu niye yapmadım? Çünkü video uzayacak bu sefer de. Yapacak olan arkadaşlar da en azından görsün. Arkadaşlar bitirmiş durumda. Şu an bitmiş hali bu. Şu an şu bitmiş hali. Ön kamera bu şekilde. Arka kamerayı bu tarafa taktık şöyle. Şu geri vites gördüğünüz üzere. Aracın orijinal donanımında park sensörü.
Gene bir hortum davası.
Öne geçiyor. Evet.
Gönderdim.
Şu anda bitmiş durumda. Herkese kolay gelsin. Arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık da.
Bitirmiş durumdayız. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Gerçekten ustamızın eline koluna sağlık. Gerçekten başarılı bir işçilik yaptı. Yani şu an Konya civarında tek usta Oktay Koç.
<laughs> İltifat etti. Teşekkür ederiz.